Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battle for Middle-earth ikide Türkiye Kupası'nda birlikteyiz. Evet, bugün de size bir replay yayınlayacağım. Ee, müsait olmadığım için arkadaşlar o oynamış ve ben de yayınlama işini yapacağım şimdi YouTube'da. Ee, hemen replay'ımıza böyle geçelim. Ee, geçelim. Şu maçtı değil mi? Evet, bu maçtı. Şu şekilde hemencik başlatalım. Şu anda eğer YouTube'dan izliyorsunuz arkadaşlar, izle, izliyorsanız arkadaşlar, bak izliyorsanız, eğer izlemiyorsanız bir şey demiyorum ama izliyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman haritanın alt tarafında kırmızı rengiyle A V A V, haritanın üst tarafında iyi, pembe mi? Lila diyelim. Lila rengiyle Arasander versus A V maçını izleyeceğiz ve ikisi de Goblin. A V bir ekonomi başlangıcı yapıyor galiba, yanlış görmediysem. Evet öyle. Bakalım rakibi ne yapıyor? Bir ekonomi binasıyla bir Goblin cave yaptı ve büyük ihtimal Panter buna yanlış hamle, yanlış başladı diyecek. Bakalım göreceğiz. Hi YouTube diyenler var. Finlit burada, Panter burada, Zorba burada, Raid burada ve şu an diğer izleyen arkadaşlar da buradaysa hi diyebilirler. Hi YouTube diyebilirsiniz. İnternette çıkmak isteyenler anla, şey yapabilir yani, el sallayabilir. Hi Twitch diyenler de var. Evet, ikinci ekonomi binası da geldi. Goblin'den Goblin, ne yapıyorsun sen Goblin? Goblin evet, kılıçlı birimleri geliyor. A V'den de aynı şeyler geliyor ama karşı taraf da bir tık daha hızlı Goblin gönderecek. Ya da dur, burada bir şeyler oluyor. Bu kırmızı mı? Ne bu? Bir yerde kırmızı var sanki ya. Gözüm mü görmüyor? Yok, kırmızı değilmiş. Kırmızılar başka yerde. Küçük noktadan da pek belli olmuyor. Kırmızı mı oldu? Artık şey mi oldu? Evet, bu kırmızı herhalde bu A V'ninki. Gözükmüyor hadi. Yok değilmiş lan. <laughs> Abiciğim niye gözükmüyorsunuz lan? Ha, kırmızı biri burada. Ha, diğeri yok, orada değil. Renk seçemiyorum bildiğin. Renkler mini küçük haritada karışıyor. Hmm, Arasander'i görüyor musun? Bah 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 bah. Nasıl anladı da gitti oraya ya? Nasıl anladı? Bak işte görüyor musunuz arkadaşlar? A V direkt anladı nerede bina olduğunu ve gitti hemen çatır çatır kesmeye başladı. Fakat yukarıdan goblinler de geliyor. Bakalım A V A V ne yapacak? Ee, hatta işçisini de kaybediyordu. Niye vazgeçti? Yani üç yüz ekonomi binasındansa bir işçi daha burada kıymetliydi. Allah Allah.
Hadi bakalım. A V de haritanın alt tarafından bir saldırı düzenliyor. Ee, üst tarafından ve orta tarafından da saldırılar yiyor. Bakalım ne yapacak. A V, ooo, A V görmüş olduğunuz gibi tam üçüncü e, Goblin Cave'ini atıyor. Karşı taraf daha ancak ikinciye atıyor. Biraz sonra e, karşı taraf Goblin yağmuruna tutulacak belli. A V'nin rakibinden bahsediyorum. YouTube'dan gelen e, gelen mi var Joe? Bilmem, belki vardır. Bilemeyiz. Evet, bak şimdi işçi nasıl gidiyor, iyi bakın. Arasander işçisini orada unutmuş. Çok kötü oldu. beş yüz para kaybı. Ayrıyetten bina yapamayacak şimdi. Çok kötü olduğunun için çok kötü orada bıraktı. Yapacak bir şey yok. Şu an Ahve daha e, önde gibi gözüküyor. Yani sırf bir işçiyi öldürdüğü için bile bunu söyleyebilirim. Evet, A V'nin goblinleri e, yarasa yardımıyla da görmüş olduğunuz gibi e, Arasender'in goblinlerini dövdü. Evet, dövdü. Ekonomi binasında yıkarlar ha yavaş yavaş bunlar. Bakalım neler olacak. İki, evet, ikinci işçisini çıkardı şimdi. beş yüz kaynağını işçiye harcamış görmüş olduğunuz gibi. Yukarıdaki ekonomi binasını da gördü Arasender'in. Hemen onu da yıktı Ahve. Evet, buradan bakalım kaç tane var. Tam üç, şimdi dört oldu büyük ihtimalle. Tam dört adet Goblincik e, tünelin içinde bekliyor. Karşı tarafa çıkmayı ve karşı tarafa bir işçi gidiyor mu ona bakacağım. Gitti, evet, görmüş olduğunuz gibi karşı tarafa da bir işçi gitmiş. Goblinler oradan çıkacak. Hebele hübele hebele hübele şeklinde böyle gelecekler. Ve ayrıyetten e, tünelin içindekiler dışında dışındakiler bile yani e, bayağı bir kalabalık görmüş olduğunuz gibi orada var, buralarda var. Şurada da iki birim var. Aras, Arasender'in işi çok zor. Bu ne yapıyor? Çok er, erken bir hamle oldu bence bu. O şu an şu orduyla girse yani iki binayı da alır. Ekonomiyi de alır. Aşağıdakilerle de alır bir şeyler. Tamam, şu anda bu büyük orduyla girdiği gibi galiba oyun bitiyor arkadaşlar. Ee, şey için, Arasander için galiba e, kaçınılmaz son yaklaştı gibi. Bakalım neler olacak. Uf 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 uf. Oo, eritiyorlar bildiğin ya. Şuraya bak, gitti bina. Bunu da eritirler de şu an. Vurmuyorlar. Joe ne saçmalıyorsun ya? Ne boş yapıyorsun sen de geldin şimdi oradan. Ha? Ne boş yapıyorsun?
A V'nin karşısındaki Arasander. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, yukarıda biriktirmiş goblinlerini, yukarıdan da geldi. Tekrar aşağıdan geliyor derken bir bakmışsınız bu goblinler bu kaleyi eritir. Evet, G G verilecek galiba şu an. Şu aşağıda bir şeyler oluyor ama bunlar çok ufak hamleler. Evet, görmüş olduğunuz gibi kale eriyecek şimdi. Hem o <laughs> kalan son paralarını da cebe attıktan sonra kaleyi yıkacak A V. Evet, A V bir sıfır önde arkadaşlar. Ee, Arasander ne yazık ki mağlup oluyor. Bir sonraki maçta bakalım kim kazanacak, kim üst tura çıkacak. Hepsini birazdan göreceğiz. Az sonra. Uf, arkada bile ne kadar çok goblin var. Evet, kalesi yıkıldı ve oyun bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ahve Orta Dünya turnuvalarına katılacak mı Joe? Ahve Orta Dünya turnuvalarına katılacak mı sorusunu Joe'yla değil de sonra tam Blizz yazman lazımdı oraya. Blizzard'a sorman lazım. Bir de Ahve'nin kendisine sorman lazım onu. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk maçımız bitti. Hemen şimdi ikinci maçımızı yayınlıyorum. Bakalım neler olacak. Yani benim bu konuda hiçbir fikrim yok, onu demek istiyorum. Toba. Evet, ikinci maçımız başladı arkadaşlar. Haritanın alt kısmında A V'yi görüyoruz. Kırmızı rengiyle Men oynayacak. Haritanın üst tarafında Isengard'ı görüyorum. Yine aynı abidik gubidik rengiyle. Eflatun mu mor mu çözemedim. Ee, Arasander Isengard'la oynayacak. Bir ekonomi binası ve bir urk pitte başladı. A V'de iki ekonomi binası attı. Karşı tarafa kargalar gönderildi. Ne yapacak ne edecek diye ama Hmm, Ayaz Rise of the Witch King turnuvasına katılacak mı peki? Onu biz Over, Overwatch turnuvasına alacağız. Cansın, iyi ki varsın denmiş. Eyvallah, sizler de öyle, sizler de. <laughs> Evet. Görmüş olduğunuz gibi yukarıya bir e, asker binası atıldı. Ben bilmiyorum ki ya, ben bu, bu kadar ben cesaret edemiyorum ya, ben binamı böyle çıplak bir yere bırakmaya. Yani kale oku yok, bir şey yok. Yanında oyalayacak bir farm yok. Hani bunu gören adam direkt gider yıkmaya çalışır ama ben bunun yanına yapsam adam diyecek ki barrak mı yıkılır, farm mı yıkılır? Farm daha erken yıkılır diye farma dalar. Baraktan da o sırada belki bir asker çıkar, hayat kurtarır diye düşünüyorum. Yani Zaman kazandırabilir yani şuraya yapsa ama bu da farklı bir yönden zaman kazandırıyor. Parayı daha hızlı arttırıyor. O ayrı bir gerçek tabii. Ama tabii ben cesaret edemiyorum. Adam korumasını biliyor büyük ihtimalle ki ondan. Ondan böyle yapıyor. Ne olmuş burada? Joe en iyi yayıncıdır diyenler var. Aman tanrım, neler oluyor burada? <laughs> Ay, troller gelmiş. Evet, hmm, kurt mağarasını alacak şimdi burada Isengard, görmüş olduğunuz gibi işçileriyle sağa sol, işçisiyle sağa sola giderken, tanklarken burada kurtlar ölümün tadına bakıyorlar. Derken Ahwehawe de burada mızraklarıyla aynı şekilde kurt mağarasını ele geçirmeye çalışıyor. İşte bu yüzden kötü bir oyuncusun Joe. Ben iyi bir oyuncu olduğumu iddia etmedim ki zaten. Ezik. Noob. <laughs> Evet. Aşağıya da bir tane yaptı görmüş olduğunuz gibi. Bak beni duydu orada. Gördünüz mü? Ahwe beni orada duydu. Dedi ki Joe haklı dedi, mantıklı dedi. Bir tane de aşağı yapayım ben dedi. Hem iki tane yerden asker çıkartırım dedi. Hem de burada daha korumada olur dedi. Ya işte Joe bu. Biliyoruz biz bu işi. Etsy gelmiş. Hoş gelmiş. Üf. Ben sonrasını okumayacağım. Evet, trole mi gidiyor acaba? Bu mızraklılar trole mi koşuyor? Yoksa buradaki kurtlara mı gidecek, göreceğiz. Bunlar alamıyor galiba. Böyle bir cins şeyleri var bunların. Cüceler çok güzel alıyor trolü de. Bunlarda biraz sıkıntı var o konuda. Land attı. Men tarafı ekonomi binasını alıyor. Bu, bu, bu gazla şeyi bile alır. Asker binasını bile alır ama içeriden okçular çıkacak. Alamaz o asker binasını. Belki şu pike yani mızrakların sayesinde ve arkadan gelen destekle unuttu galiba bunları. Zaman kaybı. Şu an canını indirebilirdi bayağı. Yarasa oho ne fena vuruyor bunlar. Orası da gitti. Tamam. Şu anda G G galiba ya. Yapabileceği pek bir şeysi yok. Evet, okçular yardımıyla almış aşağıdaki mızraklar trolü ama oyun burada bitti ki. Çünkü okçularını kaybedecek. Ee, başka ne var? Buradaki birimi yetişene kadar zaten e, bu ekonomi binası da gider. Burada ne yapılıyor diye bakalım. Tekrar asker binası yapıyor ama o Lurtz geldi. Kurtarıcı. Bakalım ne olacak? Bitince acil abort.
Yani bitince burada duracak değilim herhalde. Çıkacağız. Ekonomi binası da gider. Lurtz yukarıya alıyor. Bu okçular da buna vurması lazımdı. Bu okçular, bak şu okçular şuradan vurmaya başlasa burayı kaybetmezdi ama bu okçular böyle gitti yürüdü. Boşa vakit kaybı, ekonomi binası kaybı. Yani bunlar önemli şeyler. Orada e, kaçırmış biraz. Ha, ben yapabilir miydim aynısını? Belki ben de yapamazdım ama e, olması gerekeni söylüyorum sadece yani. Hani orada o okçuları keşke unutmasaymış. Buraya tıklamış, şuraya. Keşke şuradaki adamlara vurdurmaya tıklatsaydı da daha güzel olurdu yani. Onu demek istiyorum. Oho, bunlar da burayı alana kadar arkadakiler gelip alacak paraları ha. Ha, alamadı da. Parayı da alamadı. Ha, aldı. Belki o ekonomiye katkı sağlar da bir şeyler olur. Bakalım Lurtz kalabalık orduyu görünce kaçıyor. Arkadaki ekonomi binasını kurtarma amacıyla bir hamle yapmaya çalışacak galiba ama ortadan da e, görmüş olduğunuz gibi kılıçlı birimler geliyor A B tarafından. Bu bakın, bu birimler, bakayım buradan okçu mu çıkıyor? Yani birini okçuya gönderse, birini binaya vurdurtsa savunamaz Isengard şu an büyük ihtimalle. Hiç kaçırmıyor da okçularını, unuttu galiba. Aşağıya bakıyor şu an. Lurtz'u mu? Lurtz nerede? Ha, Lurtz kesim yapıyor. Lurtz kıyımda şu an arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aşağıya bakarken yukarıdaki okçularını kaybetti. Olabiliyor. En doğal hakkı. A B'nin karşısında ben oynasam benim de böyle bayağı sıkıştırırdı. Yani kaç birkaç yere bakmak gerektiriyor. A B iyi oynuyor çünkü. Şu okullar açılsa da artık A B de okuluna dönse. Evet, land var. Ee, görmüş olduğunuz gibi Men'in land'i var. Orada bayağı bir işine yarıyor. Ama kafasında da bir yarasa var herhalde. O yüzden debuff aldıkları için biraz sıkıntı çekiyor o, o men birimleri yıkmakta. Şurada trollü alacak mı, alamayacak mı? Arkaya vuracağına trolle vursa alacak da işte. Heh, döndürdü. Gördü de döndürdü bak. Alacak mı bakalım, alıyor mu? Al, aldı. Ee, G G olmuş. Yep. Abi okul oldu, sınıfları doldurdu. Sevinçliyiz hepimiz. Meydan bize kalıyor. <laughs> Biz oynayacağız. Evet. İkinci, e, ikinci diyorum. Bu dört level ya. Herhalde şu aşağıdaki okçular bunlar. Yeni çıkarmamış. Lurtz'u oka geçirmiş. Artık koşmaktan yoruldu herhalde men birimlerinin peşinden. Ee, o şekilde kullanıyor. Görmüş olduğunuz gibi temizledi yukarıyı Lurtz. Miğfer dibi var mı bugün? Valla birazdan drop girmeye başlar. Ben nasıl maç sunacağım onu bile bilmiyorum.
Evet. Lurtz Boromir'i atar gibi atıyor e, oklar, oklarını. Bakalım neler olacak. <clears throat> Bir Boromir gelmedi karşı taraftan galiba. Bakayım var mı Boromir falan. Boromir çıkarmamış. Lurtz versus Boromir göremeyeceğiz. Bu müzik girmesin. La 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 la. Müzik Allah cezanı vermesin. Sonuna kadar da yüksek sesle dinletti. İnşallah sesim bastırmıştır biraz. YouTube'dan telif yemeyelim diye yaptım onu. Evet, hobbitler, of of of, hobbitler siz ne yapıyorsunuz? Frodo ölüyor galiba. Ah dedi Frodo. Böğrüne böğrüne yedi oku. Yapacak bir şey yok. Mitril giymeden çıkmış. Telif is coming. Maybe. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Isengard ne yazık ki tutunamadı daha fazla. Bu maçı da kaybediyor. Ee, Arasander'in e, oyna, Arasander'e oynadığı oyunlar için teşekkür ediyoruz. Ahve'yi de tebrik ediyoruz. Evet. A B bir üst tura yükseldi arkadaşlar. O zaman e, ufak bir hatırlatma yapıp yayınımızı sonlandıralım. Şu anda eğer YouTube'dan izliyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dedikten sonra da bir sonraki yayınlarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.